Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir video ile beraberiz. Ee, şu an Kadınlar Denizi, Kuşadası Kadınlar Denizi plajındayız. Ee, bayramın birinci günü akşamını çekiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi e, aslında çok çok da bir kalabalık yoktu. Beklediğimiz kadar kalabalık değildi. Plaja merkez tarafından giriş yaptık. Ee, uca kadar da sizin için çekim yaptım, göstereceğim hepsini. Sağ tarafta denizi görüyorsunuz. Bu sene şöyle bir şey olmuş. Ee, paralı şezlongların hepsi kaldırılmış ve e, plaj tamamen halka açılmış. O yüzden çekim yaptığım saatte de özellikle insanlar plaja oturuyorlardı. Sandalye açanlar vardı. Denize girenler vardı. Saat yaklaşık gece on bir suları falan şu an. Oldukça kalabalık. Normalde asla e, karşılaşmayacağımız görüntüler. Standart Mısırcıyı görüyorsunuz şu anda. Sol tarafta e, kafeler, restoranlar, e, marketler, pansiyonlar, oteller mevcut. Hediyelik eşyalar alabileceğiniz yine dükkanlar var. Dediğim gibi e, bu sene çok kalabalık değildi. O yüzden yürümek daha rahattı. Bazı senelerde zor oluyor. Kalabalıktan yürüyemiyorsunuz. Bu sene çok çok kalabalık değildi. Karşıda, burayı bilenler varsa sağ tarafta ileride denizin orada eski Martı Beach. Şu an o taraf e, Infinity oldu. Yine orada da e, şezlong kiralayıp denize girebiliyorsunuz arkadaşlar. Ara ara dediğim gibi denizi çekmeye çalışıyorum. Ne kadar anlaşılıyor bilmiyorum ama kalabalığı görebilirsiniz. Bir de e, sanırım maç vardı. İnsanlar maçı izliyorlardı. Birçok yerde maça çıktı. Şöyle geriye doğru da çektim sizin için. Yine e, devam ediyoruz. Otelleri de çekmeye çalıştım. Dediğim gibi bu sene plajda çok çok fazla kişi oturuyor. Sandalye açanlar var. Piknik gibi e, yapan insanlar var. Hatta denize girenler var. Çok fazla bir koşturmaca vardı. Midye dolmayı gördük.
Burası da gene böyle mısırcı. Ee, çok eski bir market, Kiwi market. Şuradaki ışıklandırmalar da hoşuma gitti. Özellikle sokaktaki güzel olmuş. Burası böyle, e, daha önceden gelenleriniz varsa zaten biliyorsunuzdur. Gelmeyenler için de yaklaşık bir, e, on dakika süren yürüme mesafesinde bir sahil şeridi. Buraya arkadaşlar araçların girmesi yasak. Çok yıllar önce, baya baya yani belki yirmi otuz sene önce falan açıktı. Ama, e, şeyi, araç trafiğini kapattılar arkadaşlar. Sadece yayalar, e, geçebiliyor. Paralelindeki sokakları kullanabiliyorsunuz araçla geçmek için. Park yeri anlamında da gene diğer kısımları kullanmanız gerekiyor. Denize gelmek isterseniz üst sokakları kullanabilirsiniz. Bu şekilde, e, sanırım güvenliği de arttırmışlar birazcık. Polisler vardı. Bilmiyorum, belki bayram vesilesiyle, belki her akşam böyledir, onu bilemiyorum. Genel olarak kalabalıklık bu şekildeydi. Gene, e, burası da ana girişlerden bir tanesi. Şöyle gördüğünüz gibi yani aslında oldukça yeterli. İhtiyaçların karşılanması anlamında. İleride zaten eczane mevcut. Ee, yolun başında geldiğimiz tarafta Migros var market olarak. Yolun devamında ve arka sokakta A yüz bir var. Biraz daha çıkarsanız Şok var. Market anlamında da eğer hani bu tarafa gelirseniz ihtiyaçlarınızı, günlük ihtiyaçlarınızı ya da pansiyonda kalırsanız çok rahat şekilde karşılayabilirsiniz. Onun dışında turlara katılmak isterseniz veya, e, bu şekilde tur gibi şeyler planlıyorsanız da sahil şeridinde onlarla ilgilenen dükkanlar da var. Onlardan da faydalanabilirsiniz.
Yine, e, burada da mısırcı bir, e, esnafı görüyoruz. Bu, e, sahil şeridinde çok farklı tarzlarda, e, mekanlar bulabilirsiniz. Zevkinize hitap eden bir yer bulabilmeniz muhtemel. Bazı yerler daha Türk esintili müzikler çalıyor. Bazı yerler daha yabancılara hitap eden yerler var. Ya da seviyorsanız yabancı müzik çalan yerler var. Biraz bakmanız lazım. Konsept olarak da farklı farklı, e, dükkanlar mevcut. Yine, deniz tarafı dükkanlar. Yani şöyle, e, şurada da meşhur buranın Sunay diye bir şarkıcısı var. Onu <laughs> görüyorsunuz. Bugün yoktu. Eğer olsaydı çekecektim sizin için orada ama bugün farklı bir konsept vardı. Bu noktada birazcık kalabalıklaşmaya başladı plajın bu tarafı. Burası birazcık daha, e, sonuna yaklaştığımız noktalardan biri, aslında daha var ama yarıyı geçtik. Burası da gene plajın ana girişlerinden bir tanesi. Yine standart mısırcıları görüyoruz. Eskiden, e, bu kısımlar daha halk plajı olarak geçiyordu. Geçtiğimiz yerlerde çok daha fazla şezlong vardı ve paralıydı. Dediğim gibi onlar kaldırılmış. Plaj tamamen halka açılmış durumda. Eğer, e, sabahtan bir gün gelirseniz denize, aynı gün içinde bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Dediğim gibi marketlerden, restoranlardan, yani sabahtan akşama kadar plajda bir gününüzü geçirebilirsiniz arkadaşlar. Yine polisleri görüyoruz. Şu sol tarafta eskinin meşhur, hala devam ediyor, Dream Bar var. Yıllardır olan bir yer. Buranın meşhur yerlerinden bir tanesi. Solda biraz önce eczaneyi gördük. Eczane de yine açıktı. O da önemli.
Yavaş yavaş e, plajın zaten sonuna yaklaşıyoruz. Biraz önce yine dikkat ettiyseniz turcuları gördük. Oradan da yine tur ihtiyacınız olursa gezmek, görmek istediğiniz bir yerler bilgi alabilirsiniz. Bu kısım yine restoranlar. Bu kısım daha sakin. Fiyatları çekmeye çalıştım. Ee, merak ettiğiniz fiyatlar olursa videoyu durdurup yine bakabilirsiniz. Burada artık deniz kenarı plaj turu bitmiş oldu. Biraz daha mahallenin içine doğru çıkıyoruz. Burada ufak tefek hediyelikler, magnetler ve benzeri bulabilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ee, bazen böyle dönemsel olarak belki bayram vesilesiyle dükkan boş gibi şu an. Şu hemen sağ taraf A yüz bir zaten bahsetmiştim. İhtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Solda yine e, Kleopatra dövmeci var. Kleopatra Ink Needle. Ee, evet. Bu şekilde biraz daha dediğim gibi mahalleye doğru çıkıyoruz. Yine burada da e, boyozcu, simitçi var karşıda. Buralar tabii daha sakin, çok daha sakin. Burada yine e, otel var. Bir iki tane market mevcut. Böyle yine şurada çok tatlı e, gümüşler satılıyor. Sağda yine çok tatlı bir dükkan var. Hediyelik eşya bakabilirsiniz. Burada şok var arkadaşlar ama bayram vesilesiyle kapalı. Burası daha sakin. Dediğim gibi aşağı tarafta araç trafiği kapalıydı. Ama buradan araç geçiyor arkadaşlar. Şu sağda yine bir derici var. Bu da çok eski bir dükkandır. Deri bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Genelde turistler tercih ediyor. Burada yine bir eczane var. Eczaneler açıktı. Her ihtimale karşı açmışlar sahil şeridi. Ee, burada gene çok eski otellerden bir tanesi. Burası da oldukça doluydu.
Kafe, bar kısmı otelin. Burası yine derici arkadaşlar. Bu da çok eski bir dükkan. Ee, sağ tarafta yine ünlü otellerden bir tanesi. Ana girişi burası arkadaşlar. Karşıda e, Aqua Park var. Tam hatırlayamıyorum ama birkaç sene oldu yapılalı. Aqua Park'a gitmek isterseniz bu civarda burayı tercih edebilirsiniz. Yine dolmuşlar geçiyor. Dolmuşla da beş numaraya binerseniz buraya gelebilirsiniz merkezden ya da buradan merkeze inebilirsiniz. Buralar artık daha sakin. Mahalle içine dönmüş olduk. Ee, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım e, güzel bir video olmuştur, faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz like atarsanız ve kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.